Herkese merhaba, iyi pazarlar. Yeni yıla girmeye sayılı günler kaldı. Bugün İsviçre'nin Sesi artı 41 haber sayfamızda Cemil Baysal'ın hazırlayıp yazdığı 2025'te ev sahipliğine yönelik beklentiler, düşen faizler, yükselen ev fiyatları başlıklı haberin özetini sizlere sunuyorum. Haberde geçen İsviçre emlak piyasasını, faizlerin düşüşünü, konut fiyatlarının artışını ve 2025'in ev alıcıları için neler getireceğini konuşacağız. Merkez Bankası'nın faiz oranlarını düşürmesi sonrası hipotek faizleri düşerken ev almak hiç bu kadar cazip olmamıştı. Ancak pek şaşırmadığımız bir durum var. Faizler düşünce talep çok yüksek ve fiyatlar da öyle. Zürih, Basel ve Bern gibi şehirlerde emlak fiyatları fırlamış durumda. Normal gelirli insanların ev satın alabilmeleri neredeyse imkansız. Zürih Kantonal Bank 2025 yılı için konut fiyatlarında %2'lik bir artış öngörürken, UBS ve Raiffeisen Bank %4,5'e varan artışlar bekliyor. Yani bu bölgeleri düşünüyorsanız yüksek fiyatlara hazırlıklı olun. Ama sadece büyük şehirler değil, Aargau ve Thurgau gibi banliyö bölgeleri de artan talep ve yükselen fiyatlar görüyor. Ev almak istiyorsanız göz ardı edemeyeceğiniz bir trend. Şimdi biraz da evlerin satın alınabilirliğinden bahsedelim. İsviçre'de konut alım satımında en belirgin fiyat farkları, en pahalı bölge olan Zürich-Kilchberg ile en ucuz bölge olan Jura'daki Basse-Wendlin arasında gözlemleniyor. Kilchberg'deki fiyatlar İsviçre'de en ucuz bölge olan Jura'nın Basse-Wendlin bölgesinden 6 kat daha yüksek. Yani bütçeniz kısıtlıysa banliyöleri düşünün, buralarda fiyatlar daha uygun ama yine de yükselişteler. Özellikle Zürih, Unterwallis ve Aargau çevresinde yeni inşaatlarda da bir patlama var. Ancak bu artan talebi karşılamaya yetmiyor. Bu bölgesel fiyat farklarının daha da büyüyebileceği anlamına geliyor. Ve işte iyi haber, hipotek faiz oranları düşüyor. 10 yıllık sabit faizli hipotek ortalama %1,56 civarında ve 2 yıllık sabit faizler yaklaşık %1,30. Hipotek faizlerinin daha da düşmesi bekleniyor. Ancak sabit faizlere bunun çok fazla etki etmeyeceği düşünülüyor. Peki sabit faizli hipotek mi ya da değişken saron faiz modeli mi tercih etmelisiniz? Bu soru çok soruluyor. 2025 yılı için finansman koşulları ev fiyatları kadar hızla değişmese de daha uygun hale gelmeye devam edecek gibi görünüyor. İsviçre'deki ipotek oranları 2024'ün son çeyreğinde önemli bir düşüş yaşadı. 10 yıllık sabit faizli ipotek oranı şu anda %1,56 civarlarında seyrederken, 2 yıllık sabit faizli ipotekler %1,30'a kadar geriledi. Raiffeisen Bank faiz oranlarının daha da düşeceğini öngörüyor. Bu durum, özellikle sabit faizli ipotek kullanmak isteyen alıcılar için cazip bir fırsat sunuyor.
Ancak Saron faiz modeli maddi durumu iyi olup risk almak isteyenler için başlangıçta size para tasarrufu sağlayabilir, ancak faiz oranlarında dalgalanma riski taşır. Piyasanın durumuna göre sabit faize geçiş yapmak her zaman mümkün. Sonuç olarak 2025 İsviçre'deki ev alıcıları için hem fırsatlar hem de zorluklar sunuyor. Faiz oranlarını takip edin, bölgesel fiyat farklarına dikkat edin ve durumunuza uygun finansman seçeneğini belirleyin. Bilgi sahibi olun ve akıllı, kazançlı kararlar verin. Bu haberin daha ayrıntılı detayları için İsviçre'nin Sesi sayfasındaki haberin ayrıntılarını inceleyin. Bugünlük bu kadar. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.